Merhaba. Bu 0 cihazımızı kullanmaya başlamadan önce sonuna kadar açıyoruz. Zaten şurada 30 ibaresi var, görüyorsunuz. Açtıktan sonra cihazı kuruyoruz. Burada en önemli olan şırınganın dolumu. Şırıngayı, ürünümüzü aldık, dolguyu aldık. Şöyle yasladığımızda arka tarafına 15'in altında duruyoruz. Tam 30'a mutabık oluyor. Sonrasında kurulu cihazımızın ucuna takıyoruz. Güzel bir sıkıştıralım, hava almasın. Şimdi dolguyu vereceğimiz yere biz buradaki çizgilerin her birine bar adı veriyoruz. Zaten size yolladığımız şemada da 5, 3, 2, pardon 5, 4, 3, 4, 3, 2 diye sıralandırmışızdır. Dudağın tam kenarına deriyle etli kısmın olduğu yere ucu denk getiriyoruz. Ve 1, 2, 3, 4. Zaten 5'in hemen üstü 4. 4 barlık bir atış yapacağız. Şimdi yasladık güzelce. Parmağımı tuttuk. Ve ateşlemeyi yaptık. Değil mi? Küçük cihazlarda 30.000 bar baskı uygular ve basınçla dolguyu içeriye verir. Şimdi 4, 3, 2'lik bir dolum için tekrar cihazımızı kuruyoruz mutlaka. Her seferinde cihazı kurmak gerekiyor. Kurmazsanız dolgu boşuna gider. 1, 2, 3 dedik. Yine dudağımızın etli kısmıyla deri olan kısmı tam merkezine 90 derecelik bir açıyla mutlaka uç öpecek, hiç boşluk kalmayacak. Baskıyı biraz yaptıktan sonra ateşliyorsunuz. Tekrar kuruyorum cihazı. Kenara, dudağın kenarına doğru geldim. Bu sefer ne yapıyorum? 4, 3, 2 demiştik. Bu sefer 2. 1, 2. Yine cihazı tuttum. Mutlaka uç şu şekilde olacak. Sağlam bir baskıyla. Hiç sağa sola açıkta kalmaması lazım. Yoksa dolguyu boşa atarsınız. Baskıyı yaptım. Ateşledim. 2 barlık bir dolguyu da bitirmiş oldum.